Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili 6. sınıflar, hepiniz Yüzlük Sorular kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte matematik dersinin 2. dönem 2. örnek yazılı sorularını, yani artık dönem sonu hatta sene sonu sınav sorularını göreceğiz. Arkadaşlar koca bir seneyi hepimiz birlikte bitirdik değil mi? Çok güzel bir şekilde öğrendik konularımızı, tek tek sınavlardan yüksek puanlar aldık ve artık hepimiz 7. sınıfa inşallah hazırız. Önümüzde çok güzel bir yaz tatili olsun. Dilerim hepiniz için harika geçen bir yıl olmuştur ve inşallah 7. sınıf bu yıldan çok daha güzel geçer. Haydi bakalım kağıt kalemleri hazırlayın. Hemen benimle beraber soruları çözmeye başlayın. Hemen duamızı yapalım. İnşallah herkes matematikten 100 alır. Haydi bakalım ilk soruyla başlıyoruz. Eşit sayıda öğrenci bulunan iki sınıfa ait bilgilerin yer aldığı tablo yanda verilmiştir. Şimdi demek ki 6A sınıfı ve 6B sınıfının öğrencilerin sayıları eşit olacak. 6A şubesindeki erkek öğrencilerin kız öğrencilerin sayısına oranı, yani E bölü K diyelim isterseniz. Buna da 3 bölü 5 diyeceğiz. Şimdi erkeklere 12 dersek eğer 3'ün 4 katı 12 olduğu için 5'in 4 katı 20 olacak. O zaman bizler 6A sınıfındaki kız öğrencilerin sayısını 20 bulacağız. Böylece mevcudu toplamda 32 bulacağız. O zaman eşit sayıda dediği için tekrar sorunun başına geri döneceğiz ve 32'den 14 çıkarsa ne diyeceğiz arkadaşlar? 18 diyerek de erkek öğrencilerin sayısını bulacağız. Tamamı 32 olacak yine aynı şekilde. 32'den 14 çıktı. 18 kaldı diyerek de 6B sınıfın erkek öğrenci sayısını bulacağız. Bakın daha hiç soruyu okumadan bir tanecik bilgiyle bir sürü boşluğu doldurmuş olduk. Peki devamında soru ne soruyor? Aşağıdaki soruları cevaplayınız dedi. Soru toplamda 20 tam puanlık. 6B şubesindeki erkek öğrenci sayısının 6B şubesinde 18 tane erkek öğrenci var. Kız öğrenci sayısına oranı, kız öğrenci toplamda 14 tane var. 18 bölü 14'ü 2 ile sadeleştirirsek 9 bölü 7 bizim için A seçeneğinin yanıtı olacak. Verileri uygun ikili sütun grafiğinde gösteriniz dedi. O zaman hemen müsaadenizle hemen şöyle pembe ve mavi renkler almak istiyorum. 6A sınıfındaki erkeklere ne diyeceğiz? Bir dakika şöyle yapalım. Ne yapalım? 12. Şimdi 10 olsun şurası. 12, 14, 16, 18, 20 şeklinde olsun en iyisi. Hani ondan başlayalım. 12'yi, 14'ü, 16, 18'i ve 20'yi şöyle yazayım ufak ufak. Şimdi 6A sınıfındaki erkekler tık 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 şöyle olsun. Şöyle gösterelim 6A'nın erkeklerini. Elimde hazır mavi kalem varken hemen 6B'nin erkeklerini de göstereceğim. Kaç tane? 6B'nin erkekleri 18 tane. Onu da şöyle tık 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 yapıp 6B'ye kadar gideceğim ve onu da mavi ile yine şöyle boyamış olacağım. Maviler erkekleri temsil etsin bu arada. Sonra burayı tamamladım. Şimdi neye geçeceğim? 6A sınıfının kız öğrenci sayısı 20. Hemen şuradan tık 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 deyip şuraya kadar geleceğim. Şöyle.
Ve bunu da buradan göstermiş olacağım. Çok güzel oldu bence. Bir diğeri de arkadaşlar, şurası biraz daha düz olsun. Heh, tamam. Bir diğeri de neydi? 6B sınıfının kız öğrenci sayısı 14. Onu da şuradan şöyle geliyorum şu hizaya. Şöyle ufak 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 belirliyorum. Heh, şurada. Kız öğrencilerin sayısını da 6B'de şöyle gösterirsek eğer sütun grafiğimizi hem kız hem erkek öğrencileri hem de her iki şubeye ait olacak şekilde göstermiş olduk. Umarım açıklayıcı olmuştur. İkinci soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanda boy uzunlukları santimetre cinsinden verilen çocuklarla ilgili boylarının aritmetik ortalaması kaçtır diye soruyor ve 5 tam puanlık soru bizim için oldukça kolay olacak. Neden? Çünkü aritmetik ortalama eşittir veri toplamı bölü veri sayısı, değil mi? Yani aritmetik ortalama için ne yapacağız? 140 ile 165 ile 120 ile 155'i toplayıp 1, 2, 3, 4. 4'e böleceğiz. Böylece aritmetik ortalamayı hesaplayacağız. Önce yüzleri toplayalım. 100, 200, 300, 400. 400 cepte, şuraya yazıyorum. Şimdi onlukları toplayalım. 40 burada, 60 burada 100 oldu. 20 burada 120 oldu. 50 burada 170 oldu. Şimdi birlikleri toplayalım. 5 burada, 5 burada 10 oldu. Hop 400, 580. 580'i 4'e bölersek de aritmetik ortalamamızı bulmuş olacağız. Hemen bölelim 580'i 4'e. 5'te 8, 5'te 4 bir kere var. 4 oldu, çıkardım. 18'de 4 kere 4 16. 2 kaldı, 20'de 4 5, demek ki 145 santimetre boy ortalaması olacak şekilde sorumuzun çözümünü yanıtlamış olduk. Peki B seçeneği diyor ki boylarının açıklığı kaçtır? Ta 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 tam. O zaman diyeceğiz ki açıklık ne demekti? Hemen hatırlayın. Ne olacak? En büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark bize grubun veri açıklığını verecek. Hemen bakalım, boyu en uzun arkadaşımız 165 santimetre boy uzunluğuna sahip. En kısa boylu arkadaşımız da 120 santimetre boy uzunluğuna sahip ise açıklığımız 45 santimetre deyip grubun veri aralığının açıklığına 45 diyerek de soru çözümünü tamamlayacağız. Böylece ikinci sorudan toplamda 10 puanı almış olacağız. Hemen üçüncü soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Komşu tümler açıdan, tümler demek ne demek? Birbirlerini 90 dereceye tamamlayan demek. Hemen bir parantez, bütünler demek de birbirlerinin toplamları 180 derece olan açı demektir. Tümler açıdan biri diğerinin iki katından 15 fazladır. Şu birinci açı olsun. Bu ikinci açı olsun.
Birinci açıya ne diyeceğiz arkadaşlar? Nasıl söylesek? Şimdi 6. sınıfta cebiri ufaktan ufaktan öğrendiniz. X'li falan işlemler yapabilirsiniz. Tümler iki açıdan biri diğerinin iki katından 15 fazladır. Birinci açı x olursa diğeri de onun iki katının 15 fazlası olacak. Ve tümler oldukları için bunların toplamları 90 derece olacak. 2 tane x burada, bir tane x burada, 3 tane x'in 15 fazlası 90 derece ise hangi sayının 3 katının 15 fazlası 90'dır diyerek önce 15'ten kurtulmalıyız. Böylece sayımızın 3 katı 75 olacak. Hangi sayının 3 katı 75'tir diyerek de her iki tarafı eğer 3'e bölersek bu sayıyı 25 derece olarak bulacağız. Kim bu? İkinci, yani küçük açı. 2 katı ne yapar? 50. 15 fazlası ne yapar? 65 derece. Kontrol ediyorum. 60, 70, 80, 90 derece yaptı. Buna göre büyük açı kaç derecedir sorusunun yanıtı da 65 derece oldu ve böylelikle 10 tam puanı daha açı türlerinden almış olduk. Umarım açıklayıcı olmuştur. Dördüncü soruyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. ABCD bir paralel kenardır. ABE ise bir üçgendir diyor. Bakalım bakalım. EF uzunluğuna 9 cm demiş. Tamam. AB uzunluğuna 15 cm demiş. Tamam. Buna göre boyalı alanlar toplamını bulun. Şimdi arkadaşlar burada bir paralel kenar varsa paralel kenarın alanı şey diyelim, paralel kenarın alanı eşittir taban çarpı yükseklik, yani 15 çarpı 9 olacak. Tamam mı? Ne yapıyor bu? Hemen çarpalım. 9 kere 5 45'in 5'i elde var 4. 9 kere 1 9, 4 elde 13. 135 santimetre. Bu bir kenarda ama santimetre kare tabii ki. Çünkü alan ölçüsü bu. Bu bir kenarda dursun. Tamam. Sonra bize boyalı alanları istiyorsa şuradaki üçgen alanını çıkartmamız lazım. Üçgenin alan formülü neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Ha, tam çıkmayacak. Yapacak bir şey yok. Olsun. Ne yapar? Bu da 135'in yarısı yapacak. Yani 135 bölü 2 eşittir. 13'te 2 6 kere, 15'te 7 kere 67,5 santimetre kare çıkıyor bu da zannediyorum. 7,5, 7,5, 15, 60, 60, 120. Evet doğru. Bu da üçgen alanı. Şimdi bu durumda geriye kalan alanı sorduğu için bizler paralel kenarın alanından üçgenin alanını çıkaracağız ve diyeceğiz ki 135 santimetre kareden 67,5 santimetre kareyi çıkarırsak alanımız, yani geride kalan sarı boyalı alanlarımızın toplamı 67,5 santimetre kare olur diyerek de sorumuzun çözümünü tamamlamış oluruz. Harika gidiyor. Evet, sizler için nasıl gidiyor arkadaşlar? Kavramadığınız noktalar var mı? Bizlere sorabilirsiniz yorumlarda. Ama eminim hepiniz anladınız. Sorular çok zor değil. Zaten her zaman bilene kolaydır değil mi? Evet, yukarıda verilen işlemin sonucu kaç santimetre karedir diyor. Tamamını Santimetre kareye çevirmemi istiyor. Şimdi hemen hatırlayalım. Metre, desimetre, santimetre, milimetre. Uzunluk ölçüleri onar onar büyür, onar onar küçülür. Ama alan ölçüleri metrekare olduğu için 10 kere 10'dan yüzer yüzer büyür ve yüzer yüzer küçülür. Bunu unutmayın arkadaşlar. Çünkü kare demesi 10 kere 10'dan kaynaklanıyor, tamam mı? Uzunluk ölçüsünü bilenler alan ölçülerinin de büyüme küçülme şeklini hatırlarlar. Bu durumda ben metrekareyi santimetre kareye çevireceksem şurası desimetre, şurası santimetre. 1, 2 basamak aşağı iniyorum. Yani arka arkaya 2 kere yüzle çarpacağım. İlk yüzle çarptığımda desimetre kare, ikinci yüzle çarptığımda santimetre kare oldu. Artı bu zaten santimetre kare, ellemiyorum. 30 bini olduğu gibi yazdım santimetre kare. Artı milimetre kare, şurada milimetre. Bir basamak yukarı çıkacağım. Şu kareleri hemen koyalım da yine. Bir basamak yukarı çıkarsam 2 sıfır sileceğim. Hop hop. Geriye burada 4 sıfır kaldı. Yani bu da 30.000 santimetre kare. Bu durumda 30, 60, 90, 90 bin santimetre kare diyerek de sorunun çözümünü tamamlamış olduk. Evet, çok güzel, çok kolay, çok pratik. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Yine alan arazi ölçümlerinden soru gelmiş. Uzun kenarı 25 metre, kısa kenarı 0,6% kilometre olan dikdörtgen şeklindeki bir arazi kaç dönümdür diyor. Şimdi şunu not alalım şuraya. Bir dönüm eşittir 1000 metrekare, tamam mı? Bu bir kenarda dursun. Uzun kenarı 25 metre. Dikdörtgenimizi çizelim. 25 metre. Kısa kenarı 6 kilometre. Şimdi kilometre, hektometre, dekametre, metre. Yani 1 kilometre eşittir 1000 metre. Bu durumda 0,06 kilometre eşittir 1000. Yani 3 tane sıfırla 1, 2, bir de yanına gelecek 60 metre. <laughs> Tam tersi oldu arkadaşlar. Kısa kenarı 25 oldu. Uzun kenarı 60 oldu. <laughs> Tamam mı? Bunu verelim buraya. Yani şuraya 60 yazalım. Şuraya 25 yazalım. Ters olmuş. Evet. Muhtemelen genişletince daha küçük çıkar diye düşünülmüş ama öyle olmamış. Bu durumda bizim için buradaki alan uzun kenar çarpı kısa kenar olacağı için, değil mi arkadaşlar? 5 kere 6, hemen 4 basamaklı bir sayı elde edeceğiz. 5 kere 6 30. 30'un sıfırı elde var 3. 6 kere 2 12, 3 de elde 15. Bir tane de şu sıfırı yanına koydum. Metre kare. Ne demiştik sonrasında? Bir dönüm 1000 metrekare. Bu durumda metrekareyi dönüme çevirmek için 3 tane sıfır siliyoruz. 1, 2, 3. Bu durumda yanıtımız 1,5 dönüm olacak.
Umarım açıklayıcı olmuştur. <laughs> Evet, çok güzel sorular gerçekten ya. Gayet keyifle çözülüyor. Bence hiç sıkıcı ve zor değil. Çevre uzunluğu 72 cm olan karenin içine çizilen en büyük çember. Şimdi çevresi 72 ise bütün kenar uzunlukları aynı. Yani 4 tane aynı kenarın toplamı 72 olacak. Bu durumda bir kenar uzunluğunu bulabilmek için 72'yi 4'e bölersek 7'de 4 bir kere, 32'de 8 kere 18 santimetre şuranın tamamı olacak. Peki aynı zamanda dikkat edin. Hop, bir çemberi tam ortasından iki eşit parçaya bölüyorsa yarıçap yarıçap, yani aslında çap yani 2R 18 santimetre olacak. Bu durumda çap da 9 santimetre olacak. Bu bir kenarda dursun. Neden? Çemberin çevre uzunluğunu soruyor. Çemberin çevre formülü neydi? 2 pi r eşittir 2 pi'yi 3 alın dedi. 3. R'yi kaç bulduk? 9. Böylece çemberin çevresi 2 kere 3 6, 6 kere 9 54 santimetre diyerek sorumuzun çözümünü tamamlamış olduk. Çok güzel. Hem çember formülünü hatırladık, hem yarıçap bulmayı hesapladık, hem de karenin içine çizildiği için aslında çemberin çapının karenin bir kenar uzunluğu olduğunu çizimden fark etmiş olduk. Evet, 8. soruyla devam ediyoruz. Bir hacim sorusu var burada karşımızda. Yandaki dikdörtgenler prizmasının tamamı renkli birim küplerle doldurulacaktır. Bir bakalım mı? Dikdörtgenler prizması 1, 2, üstüne de bir tane gelecek. 3 tane. 1, 2, 3, 4. Yatayda 4 tane. 1, 2, 3 ve burada da yine 3 tane. Bu durumda dikdörtgenler prizmasının hacmi 3 çarpı 4 çarpı 3, yani 3 kere 3 9, 9 kere 4 36, işte birim küp diyorum buna artık hacim olduğu için. Yani çevre santimetre oluyor, alan santimetre kare oluyor, hacim santimetre küp oluyor. Bir boyutlu, iki boyutlu, üç boyutlu cisimler olarak düşündüğümüz için bunu da burada hatırlatma olarak vereyim, önemli. Şimdi 36 birim küp demek buraya 36 tane küp sığar demek. Peki içeride kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. 36'dan 9'u çıkarırsak demek ki 27 tane daha içeriye küp yerleştirebiliriz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Evet, ben açık uçlu soruları da çok seviyorum. Matematiğin her türlü sorusunu çok seviyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Zor bir ders mi gerçekten bu ders, yoksa birazcık öğrencilerin ön yargılarla birbirlerinin gözünü korkuttuğu bir ders mi? Hadi bakalım bu konudaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Ve bugünlük son sorumuza geldik. Cemre pazardan kilosu 3 lira 25 kuruş olan 4 kilo soğan, ne kadar da ucuzmuş değil mi? Evet. Şimdi şunu alayım.
Soğan diyor 4 kilo diyor, kilosu bu kadar diyor. O zaman soğana verdiği parayı önce bir hesaplayayım. 3,25'i 4 ile çarpacağım. 4 kere 5 20'nin sıfırı elde var 2. 4 kere 2 8, 2 elde 10'un sıfırı elde var 1. 3 kere 4 12, 1 de elde 13. 2 tane virgül kayacağım. Hop, demek ki 13 TL. Soğanlar için 13 TL harcadık. Evet. Kilosu 75 kuruş olan patatesten 3 kilo. Bunu da çarpalım. 0,75'i 3 ile çarparsak 3 kere 5 15 elde 1. 3 kere 7 21, 22'nin ikisi elde 2. 3 kere 0 2 elde. 2 virgül kaydırdım. 2 lira 25 kuruş da ne yaptı? Patateslerden aldı. Tamam. Satıcıya 20 lira verdi. Önce bir toplam harcamasını bulalım. 13,00 ile 2,25'i toplar isek 25 burada, 15 burada, 15 lira 25 kuruş harcamış oldu. Satıcıya 20 TL verdi. Ne kadar para üstü aldı? 20 TL'den 15 lira 25 kuruşu çıkaracağız. Görmediğimiz basamaklar sıfırdır, değil mi? Sıfırdan 5 çıkmadı. Gittik gittik komşuya. 10'dan 5 çıktı 5. Burada kaldı 9'dan 2 çıktı 7. Virgül burada 19 kaldı. 19'dan çıkınca da demek ki 4 lira 75 kuruş para üstü alarak da ne yapmış oldu? Cemre alışverişini tamamlamış oldu. Bizler de bugünlük bizlere ayrılan süreyi tamamlamış olduk arkadaşlar. Bakalım teşekkür sayfamızda kimler var? Merhabalar, sevgiler, selamlar Mudanya Halit Paşa Ortaokulu öğrencileri. Bir de buradan Şehit Orhan Yalçın Ortaokulu öğrencilerine kocaman sevgiler. Bizleri dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. İnşallah herkes sınavından 100 alır. Haydi bakalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.